Evet arkadaşlar, yani isteklere bakmayacağım. İstek bakılacak bir akşam değil. Durmuyorlar. Batı dünyası durmuyor. Batı dünyası durmuyor. Ne yüzde biri be, yüzde ikiyi geçtik sizin yapacağınız işe mi? Batı dünyası durmuyor. Yani kancıklar savaş çıkarmaya uğraşıyorlar. Rusya'yı kaşıyorlar. Rusya şimdi tuşa bassa, yani nükleeri devreye alsa ne yapacaksın? Bu kadar şerefsizlik görmedim ya. Yani arkadaş ya, İsrail gündemden düşüyor, Rusya çıkıyor. Rusya düşüyor, başka bir şey çıkacak. Ya bir rahat bırakın ya şu dünyayı ya. Bir rahat bırakın ya şu dünyayı. Ya derdiniz ne abicim ya? Rahat bırakın ya. Bu ne? Dün fırlattın, tamam. Adam diyor ki bak diyor daha büyük şey yaparım diyor. Atarım bomba diyor, nükleer diyor. Bunları soktum benim burnumun ucuna. Şimdi bunu kullansa suçlu Putin mi olacak? E, kaşıyorsunuz adamı. Kaşımayı kesin ya. Kaşımayı kesin. Pislik herifler yerin dibine batsın pisliğiniz sizin. Ya abi sinir uçlarımızı oynaya oynaya hal oldular ya. Ne iki bin yirmi dörtmüş ya. Bir defolup gitsin artık yani. iki bin yirmi üç deprem, iki tane seçim, iki bin yirmi dört maşallahı var yani. Deprem olmadan yıktı her şeyi yani. Maşallahı var yani. Allah Allah. Hadi diyoruz yeltenemez. İkinci Dünya Savaşı gibi Üçüncü Dünya Savaşı çıkaramaz. Bu ne ya? Her gün füze mi atılır? Atma işte. Kaşıma adamı. Haberler de iyi. Diyor ki Putin ateşkese hazırım. Gevşeme devam. Aralık ayı için faiz indirimine alan var. Her şey borsayı destekleyici. İş Bankası ucuza sendikasyon bulmuş. Pegasus'ta yabancı hisse satılmış. Ya arkadaş anlamadım ki. Tarımsal girdi enflasyon. Zaten aç bırakacaklar bu ülkeyi yani. İnanılmaz bir e, cehennem gibi bir şey var. Gıda enflasyonu var. Tek olumsuz başlık bu. Putin ateşkes görüşmelerine hazır. Abi baltalamayın ateşkes. Dertleri ne? O Trump koltuğuna oturmadan önce savaşı çıkarmış olsunlar. Trump savaşı yönetmeye oturacak o koltuğa. Savaşı bitireceği için önce öldürmeyi denediler Trump'ı. Olmadı. Şimdi iki ayda, iki buçuk ayda savaş çıkarmaya çalışacaklar. Ben size söyleyeyim yani. Ya her gün her gün zorlanmaz ki sistem bu kadar. İnsaf ya.
Ne biçim ya? üç gidiyorsun, beş düşüyorsun abicim ya. Şu an ayı boğa sınırının altındayız. Ne rally kaldı ne bir şey kaldı. İsteklerinize de yarın sabah bakarım. Bir iki tane istek vardı. Yani G Y O'lara ne oluyor onu anlamadım. G Y O'lara ne oluyor? Niye bunlar koştura koştura düşüyor? Rusya ile ne bağı var bunların? Koştura koştura düşüyorlar ya. Aa, sıkıldım bağırıp çağırmaktan. İyi akşamlar, hoşça kalın.